Marmaray açıl... Marmaray açılmadan çöktü, içi su alıyor. Erdoğan başkanlık seçimini kazandı. oyları çaldılar, yetmedi. Muharrem İnce'yi de çaldılar. Yerli otomobil üretildi. Tasarımı çalıntı arabayı yerli diye sundular. Milli dayanışma kampanyası başlatıldı. Oh. Devletin kasası boş. Şimdi de vatandaştan para istiyor. İlk yerli solunum cihazı üretilmiş. Solunum cihazı ürettiler ama içinde kadın yok. Dünya Sağlık Örgütü Türkiye'nin koronavirüsle en iyi mücadele eden ülke olduğunu açıklamış. Hmm. Türkiye hasta sayısını gizliyor. <laughs> Haber dediğim böyle olmuş. Çok